Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi öncelikle önüm o kadar çok kalabalık ki <laughs> azalta azalta gitmeye başlayacağım. Bu hem e, YouTube'a dönüş hem de sevdiğim şeyleri evde <laughs> duruyorken e, hızlandırıp yapmak istediklerimi yap- yapacağım. Yapmaya çalışacağım, çabalayacağım. E, tripodumu İstanbul'da unuttuğum için yeni bir sipariş verdim. O gelecek. Sonra kafamda bir neleri tasarlayayım, neleri tanıtayım, neleri aldım onlar var. İşte aslında birçok şey oldu şeyde Tekirdağ'a yerleştiğimden beri ama önce alışveriş videosuyla başlayacağım. Ondan sonra sırayla artık konuşa konuşa hallederim diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet, şimdi başlayayım sırayla. Ben yılbaşı konseptine geçeli bayağı oldu. Aslında bunlar böyle bayağı kombin kombin duruyordu. Ama işte şey yaptım. Şu an size tanıtmak için şey yaptım. Bunun aslında iki tane var. Böyle aldım. Hoşuma gitti. Şöyle arkaya arkaya koyacağım. Bunlardan altı tane aldım. Şimdi nereden aldığımı söylemeyi çok isterdim ama e, hepsi reklama gireceği için çoğunu söyleyemeyeceğim. Neyse, aldım. Şöyle çok tatlı bir mum aldım. O küçük mum altı taneydi bu arada. Şöyle bir yılbaşı tabağı aldım. Ha, mutfakta aktif olarak kullanıyorum ben bunu. Şu an nevrim döndü. Şöyle yılbaşı kokuları aldım. Bu odada var, işte şeyde var, böyle ağaçlı, yıldızlı falan var. Ee, çam ağacı kokusu. Bir tane cookie'li bir koku var. Bir de sweet, yani tatlı bir kokusu var. Keza şöyle yılbaşı. Aa, kız yanıyormuş yala bu. Dur bakayım. Tabii tırnaklardan ne yapabiliyorum ki? Hiç de yanmıyor. Yalancılar. Hı. Neyse, böyle bir yılbaşı şeyi aldım. Ağacı. Çok tatlı peçeteler aldım. Çok güzeller. Benim en sevdiğim, markası gözükmesini de istemiyorum ama bence siz anladınız. Ee, vanilya kokulu muazzam bir şey. Evi sarıp sarmalıyor yani. Hole koy, evi sarmalıyor. Çok güzel bir koku. Sonra bence yine anlayacaksınız. Bundan bir tane beyaz. Bundan aynısını aldım yılbaşı konseptinde. Çünkü bir alana bir bedava vardı o mağazada. Şöyle yapalım.
Sonra ben böyle runner'lar aldım. Hatta bunun şöyle diktir, yani orada hazırdı. Bu, bunun masa örtüsü var kırmızı. Çok güzel ama benim masama küçük geldiği için yenisini diktireceğim. Onu da şöyle koyayım. Şöyle küçük mumlar aldım. Ee, buhardanlık vardı yine aldığım. O çok güzel oluyor. Ona işte okaliptüs koyuyorum, portakal falan çok güzel oluyor. Limon, nane yağı. Bu çay bardağından altı tane vardı. Annem dedi ki bunlarla çay içilmiyor kızım. Mümkün değil, içilmiyor. Biz de annemle böyle bir şey değerlendirdik. Ee, canım arkadaşım bana, daha doğrusu kocama çiçek yollayınca onun böyle parçalarını böyle de- değerlendirelim dedik. Bardakların üçünü de bu şekilde hallettik. Benim içime sindi açıkçası. Dayanamayıp açtığım ama yapamadığım, yapmak için abimi beklediğim <laughs> şöyle güller. Yine Sema hem kendine hem bana böyle hani kitap şeklinde camdan bir şey vardı. E, çiçeklik. Onu almıştı. Bana fikir verdi işte. <laughs> Onu yapacaktım ama yapamadım. Çünkü ben yeteneksizim. Sonra yine albüm sipariş ettim. Aa, bu değil. Bu eski albümüm. Neyse. <laughs> Aynısından sipariş ettim. Utandım şu an. İşte yeni fotoğraflarımı falan koydum. Bu nişan albümümdü. Ee, bir tane daha sipariş ettim. Onu e, düzenledim. Onu gösterecektim. Eski albümüm çıktı ortaya. Neyse. E, yılbaşından devam edelim. Ben Harry Potter hastası bir kız olarak tüm kitaplarını koleksiyon yaptım ama e, evim çok küçük ve şu anda hani kendi evimde olmadığım için e, kitaplarımın çoğu İstanbul'da. E, çoğu. Onda <laughs> sekizi İstanbul'da, onda iki ya da biri, bir buçuğu falan burada. Ama tabii ki dayanamayıp aldık. Harry Potter'ın bu kitabını çok istiyordum. Hatta bir tane de Sihir Tarihi diye bir kitap var. Ben onu da çok istiyorum. Ama o İngilizce basımı. Olur, o da olur ama bakalım. E, Yapı Kredi yayınlarından gelir mi, gelmez mi? Reklam. Nalet reklam. Yani ama bir gün gerçekten bana reklam verin yani. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Önce şunlardan başlayayım. Balayında Çanakkale, işte Cunda falan gezerken oradan bir tane kitapla başladık. Kitap aldık. Allah'tan kocam da benim gibi meraklı böyle şeylere. Şöyle kartpostallar aldık. Bu ayrı. Kitap okuma grubum var biliyorsunuz ki yıllardır ben oradayım. Aktif Özellikle son bir senedir aktif değilim. yirmi dört yılında hiç aktif olamadım. Ee, birkaç tane kitaplarına ve sonradan okuyup da sohbetlerine katılamadığım şeylere aktif oldum. Orada kitap hediyeleşmemiz var. Ve bana sağ olsunlar Pegasus yayınlarından Leyla'yı ve Yeşil'in Kızı En'i göndermişler. Ama ben Yeşil'in Kızı En'in ciltli basımını Ephesus Yayınları olması lazım okumuştum. Bu kitabı yorum yapan bir kişiye, annem hariç, <laughs> hediye edebilirim. Çünkü hani ben zaten okumuştum. Kendisi de müsaade ettiği için buradan verebilirim. Sonra Celal Şengör'ün Cehaletten Kurtulma Sanatı'nı okudum. Okumaya okuyorum pardon. Onu aldım yeni olarak. Sally Rooney Intermezzo diye bir kitabı var. Onun bende başka bir kitabı daha var. <laughs> Yalnız İnsanlar mı? İnsanlar gibi bir kitabı olması lazım. Hatırlamıyorum. Tamamen popüler kültürden dolayı almıştım. Ama bu yazarı hiç okumadım. Ve size sürekli söylemiştim. Yazdığı her kitabı istisnasız alır, istisnasız okurum. Matt Haig'in. Bu adamın yazdığı tüm kitaplar var. Tüm kitapları okudum. Herkese de tavsiye ederim. Ben bir hata yaptım ama işte. Kitap paylaşmam paylaşmam deyip e, <laughs> teyzeme e, kitap verdim. Öz teyzem değil. Geri alamıyorum. E, yine Matt Haig'in İnsanlar ve Gece Yarısı Kütüphanesi'ydi. E, o kitabı geri almam. <laughs> Sonra bir daha asla okumayacağım dediğim ama yine dayanamayıp aldığım Ahmetciğim Ümitçim kitabını, Yırtıcı Kuşlar. Yani adamı eleştiriyorum eleştiriyorum alıyorum, ben de anlamıyorum. Yuval Noah Harari'nin Sapiens kitabını okuduk kitap okuma grubuyla ama ben yüksek ihtimal çok hızlı okuduğum için hiçbir şey anlamadım. Yani hiçbir şey anlamadığım için tekrar başlayacağım. Onun üçlü bir serisi vardı hani biliyorsunuz ki. Ee, ama galiba öncesinde bunu okuyacağım. Ee, çünkü o kitabı çok sevdim. İlk çıktığı zamanlarda almıştım. O zamanlarda da abimle falan böyle çok fazla kitap okurdum ve tartışırdım. Özellikle uzay, geçmiş, ya çağlar, yakın çağlar falan okurdum. Yine e, Asiye hocamdan görüp Kalk Bir Dopamin Demle kitabını aldım. Başlamadım. Arkalarını okudum hepsinin. Sonra e, yanlış söylemeyeyim ama Başak Kaplan önermişti. Ruhun Yaralı Şifacısı Carl Jung ya da Pelin Dilara Çolak. Birinden gördüm. Belki ortamlarda satılacak bilgiden bile görmüş olabilirim. Etrafım Psikopatlarla Dolu diye bir kitap var. Thomas Erikson. Bu kitabı tamamen merak ettiğim için aldım.
Arkasında da şöyle bir şey yazıyordu. Hemen şu kısmı okuyacağım. Aman dikkat, dışarıdan normal görünse de potansiyel bir psikopatla karşı karşıya olabilirsiniz. Ama ekranlarda gördüğünüz seri katilleri, canileri ve sapkınları unutun. Gerçek psikopatlar aramızda. Gün be gün birlikte yaşadığımız ve çeşitli gizli taktiklerle bizi etkisi, ala, etkisi altına alan, kontrol eden ve akıl almaz durumlar içinde bırakan o sınıflandırması zor kişiler diyor. O yüzden merak ettim, aldım. Umarım psikolojimi bozmaz. Yaşar Kemal kendini anlatıyor. Röportaj kitabı, kitap okuma grubumuzla okuyoruz bu kitabı. Ee, <laughs> yani kitabı dün ellinci sayfaya kadar okudum ama yani Japon yazar olduğu için asla şey yapamıyorum, söyleyemiyorum ama şöyle göstereyim. Ee, hoşuma gitti, ilgi çekici. Bayağıdır roman okumuyordum. Hoşuma gidiyor. Yine şu e, Sally Rooney, Sally Rooney Arkadaşlarla Sohbetler kitabını aldım. Çünkü hani kadının o kadar güzel yorumları yapmışlar ki olumsuz yorumları yok. Hep be, okuyan herkes de çok beğenmiş. O yüzden merak ettim, aldım. Bu arada Amazon'da indirim vardı. Şakasız kırk yedi liraydı bu kitap. O, uzun zamandır bu fiyatlara kitap alamazdım. İhsan Oktay Anar'ın e, Tiamat kitabını e, aldım. Bu kitabı da elli iki mi elli yedi lira elli yedi liraya aldım. Şöyle söyleyeyim, çok şaşırdım. <laughs> Bu Taş Kağıt Makas. Bunu da bir yine Booktuber'dan görmüş olmam lazım. Çok merak ettim. O yüzden aldım. Bu da altmış yedi mi altmış beş lira mıydı neydi bu kitaplar? Çok uygun geldiği için uzun zamandır iki yüz üç yüz liralardan en uygun kitap öyle bahsettiğimiz için bana uygun geldi. Şimdiki Çocuklar Harika Aziz Nesin. Evet, ben bu kitabı okudum bu arada. İlkokul kaç? beş ya da altıya gidiyorduk. Sınav olmuştuk biz bu kitaptan. Zorla okuduğum bir kitaptı. Babamın gerçekten kafama vura vura okuttuğu bir kitaptı. E, hayatımda ilk defa kütüphaneden kitap aldım. Ve bir hafta sonra vereceğim bu kitabı. E, tekrar okuyup şimdiki yaşımda değerlendirmek istediğim bir kitap. O yüzden aldım. Yani baktığın zaman şu an aktif olarak sadece ve sadece iki kitabı okuyorum. O da bu. Bu kitap roman ve çok hoşuma gidiyor. Belki bugün yüz yüz sayfayı falan okurum diye düşünüyorum. Yaşar Kemal'in de ince bir kitabı vardı. Yine kitap okuma grubuyla okumuştuk. O kadar aklımda değil ki. Yazık bana. Kütüphanemde bir bu kitabı var. Bir de İnce Mehmet'i var. Ben Yaşar Kemal hiç okumadım.
E, suratıma vurabilirsiniz. E, her türlü eleştiriye bu konuda açığım. Türk yazarlara karşı hani Oğuz Atay, işte Sabahattin Ali, Yaşar Kemal, Aziz Nesin, Buket Uzuner, Elif Şafak tarzı, Ayşe Kulin mesela. Hani okumadığım çok yazar var. Mesela Oğuz Atay'ın bir tek Tutunamayanlarını okumadım ama diğer tüm kitaplarını okudum mesela. Ayşe Kulin'in hiçbir kitabını okumadım. Neden bilmiyorum. Kadınla alakalı da bir şey değil. Ayşe Kulin dediğinde ıh yapıyorum. Sebebini bilmiyorum. Ee, o yüzden bu konuda şey yapamam. Mesela Mete Yeni yazarlardan ama Ahmet Ümit'i o kadar eleştirmeme rağmen adamın çoğu kitabını okudum. Her rafımda yoktur çünkü İstanbul'da. Ama <laughs> şaka gibi hala da alıyorum. Hep eleştiriyorum ya şöyle böyle. Ama şunu da söylüyorum eleştirirken. Ben polisiye e, kitaplardan, romanlardan sadece ve sadece Ahmet Ümit okudum. Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'nde bir cinayet kitabı var. Hatta tiyatro gösterisine deli gibi gitmek istiyorum. Ama sırf kitabı okumadığım için kendimi cezalandırıyorum ve gitmiyorum o tiyatroya. Yani demek istediğim şey şu. Polisiye yazarlarından öneri vesaire isteseniz bile ben Ahmet Ümit'ten başka polisiye bir roman okumadım. O yüzden benim skalam hiç yok o konuda. O yüzden de başka polisiye yazar ya da polisiye roman kitap çok bende yok açıkçası. Bakalım bu kitaplardan e, şunu da okuyorum. Bu da yarım. Mete'yi de okuyorum. Yarım. E, bakalım hangilerini en çok beğeneceğim ve hangisini en kısa sürede okuyup sizinle paylaşacağım. Çünkü artık istediğim şey şu. E, kitap okuyup e, bunu sizinle paylaşıp sohbet etmek. Gal- galiba bu süreçlerde en çok buna ihtiyacım var. Umarım e, hızlı bir geri dönüş oldu. E, sürekliliği ve devamlılığı gelir. Çünkü evlilik sürecinde hiç öyle tahmin etmiyordum ben. Aa böyle olur, şöyle olur, yaparım ederim diye. Hiç öyle olmuyormuş. Ee, İstanbul'dan Tekirdağ'a geldiğim için de bir adaptasyon sorunu da yaşadım. Yalan yok. Şimdi hızlı bir kitap okuma serüvenine geri dönüp sizinle artık kitap, belki günlük işte hayatımdan ufak tefek kesitler paylaşabilirim. Evet, saçımı kestirdim. Tırnaklarımı yaptırdım. Dün bir e, kendime self day yaptım açıkçası. E, iyi geldi, hoşuma gitti. İlk defa böyle kendimi buraya, aa evet yapabilirim diyebileceğim şekilde e, hayal ettim. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak, benim hayatımda neler değişecek ben de bilmiyorum. Yaşayıp yaşayıp göreceğim ama galiba YouTube'a geri dönmek, ya geri dönmekten kastım bir ay falan bir evlilik sürecinde işte bir ara verdim. O da gerçekten o koşturmalar sırasında kafanız hiçbir şey görmüyor ya da gözünüz hiçbir şey görmüyor. Ee, neyse, dolayısıyla <laughs> hızlı bir geri dönüş oldu benim için ee, ve mutlu oldum. Konuşmaya da ihtiyacım varmış. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşürüz.